Evet değerli Kanal Avrupa izleyicileri, bugünkü Fikir Fırtınası'nın ikinci turunda iki değerli dost Fikret Ekin ve Hüseyin Avgan ile tekrar huzurlarınızdayız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sayın Başbakan Erdoğan'ın e, Almanya yapmış olduğu son ziyaret eksenli ve Türkiye'nin e, Avrupa Birliği ile yapmış olduğu ve Türkiye'nin iç politikasına yönelik işte önümüzdeki iki üç yıl sonra vizesiz Avrupa diye e, kamuoyuna açıklanan veya satılan malayanı tabirle e, anlaşmanın geri planı e, ve Avrupa'ya yapılan yoksulluk ve gerçekleşen yaşanan yoksulluk, fakirlik göçünün geri planını Hüseyin e, Avgan Bey'de kalmış idik. Ben e, adaletsizlik yapmamak adına e, ikinci turumuzu onunla başlayalım. Evet buyurun, söz sizin.
Ya e, kaldığımız yerden devam edecek olursak, yani bence hükümetlerin e, bilip bilmeme sorunu diye bir sorunu yok.
Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi etraflarında o kadar danışmanları, sözüm ona, onlara bağlı bilim adamları hepsi var. Sorun burada kimin için politika yaptıkları meselesi. Hmm. O anlamıyla bakıldığında yani bugün Avrupa Birliği'nin aslında mağdur ettiği, başta Avrupa Birliği ülkelerinin mağdur ettiği Afrika, Asya'nın işte yakın Asya, Orta Doğu'da işte kana, kan gölüne çevrildi Orta Doğu. Bu Orta Doğu halklarının kendi isteğiyle o ülkede yaşayan insanların çatışması değil, yani dışarıdan taşınan çatışmalar. Şimdi bir taraftan bu insanları mağdur edip ondan sonra da bu insanlara işte kapıları kapatma ve bazı e, kendi e, şeylerinde bu kan gölünü gö, halklarının kendi halklarının görmesini de engelleme noktasında bu suçları başka ülkelerin üzerine e, yıkmaya çalışıyor. Bu vize anlaşması da bir anlamıyla Türkiye ile yapılan vize anlaşması da buna benzer. Fakat karşılığında peki Türkiye ne aldı dediğinizde elbette ki Orta Doğu'da Türkiye'nin de değişik emelleri, hedefleri olan ülkelerden bir tanesi. Şimdi bakıldığında gerçekten e, bize göre, bize göre kendilerine göre, göre haklı gerekçeler olabilir ama ahlaksız, yani gerçekten insanlığa karşı kabul edilemeyecek pazarlıklar sonucu değişik adımlar atılıyor. O anlamıyla yani hükümetlerin gerçekten dışa yönelik böyle ifade ettiği politikaların aslında ben gerçeği ifade etmediği düşüncesindeyim. Burada sürekli bir ikiyüzlülüğün, sürekli bir asıl arkada devam eden pazarlıkların kapatıldığı düşüncesindeyim. Bu
Cambaza bak misali bir şey mi oluyor yani?
ya bunu işte bunu yani bazı ne yazık ki ne yazık ki bazıları göremiyor.
Gösterilenle ile niyet farklı.
Örneğin bu e, Sayın e, Erdoğan'ın buraya geldiğinde işte asimilasyon insanlık suçudur, e, biz uyumdan yanayız e, sözlerinin E, bir biçimiyle gidip işte Merkel e, başka ülkelerdeki Alman kökenlilere söylüyor. O geliyor bize burada söylüyor. Bu doğru mudur? Elbette ki yani insanların eşit koşullarda gönüllüce yaşayabileceği koşullar yaratılması gerekiyor. Yani kendi isteğiyle o toplumun bir parçası olabilme, o toplumdan almak istedikleri varsa onlara alabilme, verebilme. Yani biz bunu eğer gerçekten demokratik bir ortam, yani eşit koşullar yaratıldığında insanların karşılıklı birbirinden de alıp verecekleri düşüncesindeyiz. Evet. Bu doğal doğal anlamıyla aynı zamanda bir zenginlik, bir e, eğer şey diyecek olursak, yani ben e, bir e, Alman vatandaşından da dinini vesairesini bir kenara bıraktığında alacağım o kadar çok değer var ki insan değeri olarak. Şimdi bu beni zenginleştirir. Fakat hükümetlere bakıyorsun, o gidiyor diğer ülkede aman kendi işinizi koruyun, sakın diğeriyle yaklaşmayın propagandası yaparken diğeri geliyor burada. Aynı şeyi ben e, o ikiyüzlü Merkel nasıl bir ikiyüzlü politika izliyorsa gidip oradaki ülkelerdeki insanlara şu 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 haklarınıza sahip çıkın gibi söylemler söyleyip burada da göçmenleri elli senedir gerçekten e, ırkçı ayrımcı yasalara tabi tutuyorsa aynı politika Türkiye'de de uygulanıyor ne yazık ki. Yani birçok değişik e, geleneği göreneği olan kesimler Türkiye'de de özgürce kendi isteklerini yaşayamıyorlar. Orada da e, Sayın Tayyip Erdoğan çıkıp ya herkes istediği e, geleneklerini, göreneklerini, dinini, dilini yaşasın politikası izlemiyor. O anlamıyla şuna, şurada bizim
Peki
Orada bir haksızlık
yanılmamamız,
bu burada evet şimdi
oluyor gibi geliyor bana.
yanılmamamız gerekiyor. Ben bu, burada e, ve biraz daha ileri gidecek olursak örneğin işine geldiğinde neden iki bin birden sonra şu soruyu soralım. Neden iki bin bire kadar İslam dini bu ülkede kabul edilmezken iki bin birin arkasından birden bunlar İslam dostu kesilip kendi İslamlarını oluşturma çabaları içerisine girdiler?
nasıl nasıl bir dakika son cümleyi bir daha alayım.
Şöyle iki bin bire kadar iki bin bire kadar yani söylemek istediğim şu.
Hayır. Evet.
Yani biz bunlar e, iki bin bire kadar örneğin başka bir politika izledi Alman devleti.
Evet. Evet.
Neydi? Neydi işte bugün e, iktidarda olan partide dahil olmak üzere bu ülke göçmen ülkesi değildir. Bu ülkenin işte, işte Müslümanlara aslında bu ülkede yer yoktur gibi söylemler üzerinden gerçekten ayrımcı ırkçı politikalar devam ettiriyordu. Fakat iki bin birden sonra bir bakıyorsunuz bu ülkelerin politikaları şöyle değişmiş, özünde değil, göstermelik olarak. Burası artık göç ülkesidir demeye başladılar. Burada Müslümanlar vardır, onun için bunları İslam konferansında bir araya getirelim, bir dizayn edelim bunları. Biz de müdahale edelim, bizim dediğimiz şekilde inansınlar.
Şimdi bakıldığında sorunun kendisinin arkasında aslında bir din, dil, ırk ayrımı meselesi yok. Asıl kendi politikalarını nasıl gerçekleştirebilecekleri meselesi var. Düne kadar, iki bin bire kadar bunların özellikle iki bin birden sonra dünya genelindeki yaşanan bazı gelişmeler bunları bu adıma atmak zorunda bıraktı. Yani o anlamıyla yani hükümetlerin niyetiyle, hükümetlerin işte e, ya bu genelde e, Türk olduğu için ben buna karşıyım ya da genelde ben buna Müslüman olduğu için karşıyım politikalarının bence tam e, tutmadığı düşüncesindeyim ben. Yani bugün dünya genelinde elbette ki bunlar kullanılıyor. İnsanların dini ve etnik kimlikleri üzerinden politika yapılarak halklar birbirine karşı karşıya getirilmeye çalışılıyor. Bunlar arasında düşmanlık körükleniyor. Ama ayrışmanın gerçekten din ve dil üzerinden değil, din ve dil üzerinden değil, zengin yoksul ve e, genel olarak da dünyayı gerçekten dünya halklarına zindan eden ülkelerle yoksul ülkeler arasında bölünmüşlük var. Şimdi bunu bizim öne çıkarmamız lazım. Bunun Bunu perdeleyebilmek için dönem dönem ya ben politikacıların bu kadar aptal olduğu düşüncesinde değilim. Örneğin şu ben aslında Fikret Bey'in o düşüncesini derinleştirmesinden yanayım. Yani bugün Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne alınmamasının asıl nedenlerinden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri ile olan siyasi ve e, politik ilişkileridir. Avrupa Birliği istemiyor ki kendi toprakları içerisinde bir tane A B D'nin ajanı olsun. Onun için kapıları kapatmaya ama bir tarafta da şundan dolayı, şundan dolayı
Ajan, ajana, ajana gerek yok Hüseyin Bey. Yani e, Almanya'da herkesi dinliyormuş Amerika. <laughs> Yani
ya hayır din, dinlemeye çalışıyor tabii ki.
bak, hayır, Sayın Başbakan Merkel da başta olmak üzere yani herkesi dinliyormuş.
Yok yani
Dolayısıyla onun için ekstra bir ajana veya da masraf edip başka bir ülkeye oraya sokmaya gerek yok.
ya yok yani şimdi e, düşünün e, Avrupa Birliği'nin kendi işte tırnak içerisinde hukuku var. Bunu Almanya istediği zaman şey yapabiliyor. Özellikle son gelişmelerde Avrupa Birliği'nde örneğin Almanya çok güçlü çıktı. Artık istediğini yapıyor bu şey e, e, kıta kıtada. Ama taş koymaya çalışanlar yok mu? Örneğin Polonya, A B D'ye biraz daha yakın olan politikalarıyla dönem dönem Almanya'nın gündeme getirdiği politikaları engellemeye çalışıyor. E, ikinci bir gücün oraya girmesi e, çok da böyle, ama şöyle bir şey var yine kapıda tutma nedenleri. E, yani Sayın Tayyip Erdoğan'ın Almanya'ya on iki defa ziyaret yapmasının arkasındaki asıl neden işte burada üç milyona yakın Türkiye kökenli insanımızın yaşaması değil. Yani işte en fazla ekonomik ilişkileri olan, ihracatı, ithalatı olan ülke Almanya. Yani şimdi o anlamıyla Almanya aynı zamanda kapıda tutmak istiyor.
Ya bizim kapı komşumuz artık Almanya'ya.
Aynı zamanda aynı zamanda e, ya şey yapmasın diyor, yönünü başka yere dönmesin diyor. Örnek.
Ee, sanıyor musunuz son cemaat e, A K P çatışması sadece üç tane e, adamın kutular içerisinde ortaya çıkan dört buçuk milyar milyon dolarıyla ilintili mi? Şunun hiçbir bağı yok mu? Çin'le yapılan füze anlaşmasının hiçbir bağı yok mu? Ama Amerika'nın Suriye politikasındaki farklı bir çizgiye girmesinin evet. hiç mi ilintisi yok? Şimdi bunlar görünen yönleri değil. Biz neyi görüyoruz? Ya orada dört buçuk milyar milyon bir dolarlar göründü. İşte şunun oğlu şu kadar almış. Bunun ya bugüne kadar hangi politikacının oğlu almamış?
Ya bunu normal mı karşılıyorsun?
Hangi politikacı? Yok, normal karşılamıyorum. Çatışmayı fakat buradan gösteriyorlar bize.
Evet.
Asıl çatışma bu diyorlar.
Evet.
Asıl çatışma o değil. Çatışmanın başka arka yüzü var. Biz onu görmezsek bizim önümüze, ben hırsızlığı, soysuzluğu hele hele bir ülkede ya işte bu da başında söyledik ya, demokratikleşme vesaire bilmem ne algı. Ya dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olmaz. Üç tane dört tane bakan hakkında böyle şaibe bırakalım yani suçluluğunu suçsuzluğunu bir kenara. Bu kadar şeyin gündeme geldiği bir yerde ya başka bir şey olması lazım. Yani bırakalım ya bakanları, başbakanın durmaması gerekir ya arkadaş. Ama işte Türkiye öyle bir ülke ama benim asıl söylemek istediğim yani bazı şeyleri biz e, görünen üzerinden devam ederek tartışırsak yanılıyoruz diye ben düşünüyorum. Ben e, başında da söyledim. Yani e, Merkel bu ülkede ya da genel olarak Alman devleti, biz şunun yalnız üstünü dönem dönem kapatıyoruz diye bir kaygım var benim. Yani e, Alman devletinin yakın döneme kadar, yakın döneme kadar diyorum. Yani bu yakın dönemde öyle on yıllar işte Şili vesaire bilmem ne dönemi değil. E, bırakalım bir e, şey asimilasyon politikasını, bir uyum, bir e, yani işte burada insanları kabul etme politikası bile yoktu. Hı hı. Ve biz asimilasyon diyerek asıl taleplerimizin önünü e, yani elbette ona karşı bir şeyler söylenmesi gerekiyor ama e, korkutarak da bir yerlere varılacak bir süreci yaşamıyorduk. Yani biz insanlarımıza ve bugün gelinen noktada gerçekten birçok kurum doğru bir noktada ben diye değerlendiriyorum. Bu ülkede politikaya katılın. Yani bu, bu ülkede uyum bu, bunun üzerinden olacak. Bu ülkede geleceğinizi kurmaya çalışın çağrıları bence doğru olan çağrılardır. Yani ve bunun gereklerini
Ama Türkiye'den gelenler bunu söyle, söylüyor zaten. O hakkı teslim edelim.
yakın döneme kadar, yakın döneme kadar söylemiyorlardı bunları.
Tamam.
Ya yani onlar da onlar da
Yani AK Parti iktidarı, ben şimdi, şimdi tekrar AK Parti'nin hakkını teslim etmek durumundayım. Adeta ben hak teslim eden adam pozisyonunda düşüyorum burada da.
Vazifen de o zaten yani yönetici olarak.
ya, E,
Şimdi e, gelen bakanlar, bürokratlar hakikaten yani e, adaletli olmamız e, noktasında e, bu yaşadığımız ülkelere katılım için ha bu böyle bir strateji, böyle bir yol, yöntem doğru mudur, değil midir? Yani Ankara'dan buraya bizi yönlendirecek, yani yönlendirmeleri gerekir. Ben ona e, inanmıyorum. Biz Avrupa'da yaşayan, yaşadığımız ülkelerin yeni yerlileri haline gelmiş olan insanlar, biz elli iki sene olmuşuz, rüştümüzü ispat etmişiz. Yani bizim kırkımız çıkmış. Dolayısıyla biz burada kendi, yeter ki Ankara veya başka yerler gölge etmesin, başka insan istemez.
ama Muhsin Bey o konuda yani e, ya şunu ben de söyleyebilirim. Siz de söyleyebilirsiniz ama her söylemin arkasında da şunu eklersem ben. Ben örneğin şey diyorum, bu ülkede politika yapın kardeşim. Kendi geleceğinizi, kendi çocuklarınızın geleceğini daha özgür, daha aydınlık bir gelecek oluşturmak için politika yapın diyorum. Sayın Tayyip Erdoğan geldiğinde ne dedi? Burada politika yapın dedi ve benim nerede olursanız olun, Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarını savunan insanlar olun dedi. Bunun için onun söylemi burada kendi yaşantısını kurma değil, vatandaşın kendi geleceğini oluşturma değil. Bugüne kadar, bugüne kadar Türk hükümetlerinin bir şekilde uygulamaya çalıştığı, yani döviz aracı olarak görme anlayışı insanlarımızı bugün başka bir üst düzeye sıçramıştır. Yani değilse vatandaşımızın burada huzur, refah, kendi geleceğini inşa etme politikası değildir bu. Yani o anlamıyla her söylenen kimin söylediğine, yani sadece ne söylendiğine değil, kim söylüyor? Yani bazıları açısından örneğin yani hani e, adı çıkmış seksene doksana, biz ağzımız çok yandı Türkiye politikalarında. Ve özünde ben e, AK Parti döneminde de bunu çok değiş, değişmediği düşüncesindeyim. Aynı Almanya'da politika, yabancılara yönelik politika özünde bir değişikliğe uğramamasına rağmen hala ayrımcı, hala ırkçı politikalar devam etmesine rağmen göstermelik bazı şeyler değişti. O göstermelik olan şeyler de şudur. Yani artık göç ülkesidir, İslam konferansı yapıyor, uyum zirvesi topluyor vesaire vesaire. Bunlar fakat şuraya götürmüyor. Evet arkadaş, sen bu ülkede eşit koşullarda e, yani kendi yaşantını inşa et biçiminde değil, seni yeniden bir dizayn etme, bir kalıbın içine sokma politikası var. Evet. Şimdi buyla e, benim söylediğim eşitlik, benim söylediğim burası bir göç ülkesidir, burası da bizim ülkemizdir, aynı anlam ifade etmiyor ki. Yani onun için bence e, nedenlerini, niçinlerini, evet bu, yani şunu diyorlarsa bile iyidir. Ya o ülke artık o ülkede politika yapın. Tabii ki e, yani e, bunun direkt karşı çıkılacak bir yanı yok ama biz Bunun gereklerini yerine getirecek miyiz? Yani kendi geleceğimiz, aynı sorunları, aynı dertleri paylaştığımız insanların geleceği için mi adım atacağız? Yoksa bugüne kadar işte e, bir şekilde bizim değişik duygularımızı suistimal edenlerin e, örneğin bu geldiğinde neden diyemedi? Çünkü gerçekten yüzü kalmadı. Yani hırsızların temsilcisi olmaz kimse. Hırsızları koruyanların temsilcisi kimse olmaz. Bugün kapatılsın, dört sene sonra gelecek tekrar aynı çağrıyı yapacak. Ama bu geldiğinde o çağrıyı yapamadı. Çünkü politik bir atmosfer var. Herkes de düşünüyor ya, kimisi e, şunlardan hala etkilense bir, bir propaganda sürdürüyor. Hep Türkiye nedense dış mihraklar, dış güçler. Evet, dış güçlerin Türkiye'ye yönelik bir politikası vardır. Ama bu politikaların, politikacıların beceriksizliği, basiretsizliği ya da kendi geleceklerini halkın üzerinden inşa etmelerinin sorumlusu da sadece dışla açıklayabilmek mümkün değil.
Şimdi Sayın Başbakan Erdoğan Berlin'de e, S T K, tırnak içerisindeki S T K temsilcileriyle buluştu, bir araya geldi. Ama federal bazda bu veya eyalet bazında bu S T K temsilcilerin içerisinde milli görüş vardı. Ee, onun dışında e, bırakın yani federali, eyalet bazında bile teşkilat yoktu. İşte e, atıyorum e, Elmalılar bilmem ne derneği, işte Portakallılar bilmem ne derneği diye. E, şimdi Sayın Tayyip Erdoğan'ın bu Berlin'deki S T K tırnak içerisinde çünkü S T K temsilcileriyle toplandığında e, bakıyorsunuz e, bizim toplumu oluşturan, hepsini kucaklayan farklı farklı kesimlerden, o mozaik çeşitli renklerden olan e, teşkilatların temsilcilerinden ziyade tek renkli dernek temsilcileriyle bir araya gelmiş. Siz de şimdi biraz önce söylemiştim. E, Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu olarak zaten yani o tür ziyaretlere davet edilseniz de çok fazla gitmiyorsunuz galiba. İlgi alaka göstermiyorsunuz. Bırakın lan bizi mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Biz kendi işimizi kendimiz mi yaparız? Yani sizi bir davetiye geldi mi? Ee, ve mesela tabii şunu çok üzülüyor insan. Yani Almanya'da seversiniz sevmezsiniz ama Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu bir federasyon var. Gerçi onlar tabii Tayyip Bey'in Berlin ziyaretinde orada idiler. Ama protesto e, mahiyetinde orada idiler. Yani ya AK Parti hükümeti döneminde buradaki insanların hepsini kucaklayıcı bir bu en azından bu dernek temsilcileri ile ilgili söylüyorum. Bir politikanın sergilenmemesine, yani siz oraya gittiğinizde oradaki anlatılanlara vereceğiniz cevaplarla veya söyleyeceğiniz sözlerle kafa konforunu bozacağınız için mi davet edilmiyorsunuz? Veyahut da siz davet edildiğiniz halde korktuğunuz için mi gitmek, gitmiyorsunuz? Veyahut da onları küçükse, küçümsediğiniz için mi gitmiyorsunuz? Bir bunu alayım, daha sonra Fikret Bey'e döneceğim.
Ya, yani hani gidip gitmeme meselesi şu değil. Yani çağrılırsa gideriz de, düşüncemizi de söyleriz.
Yani şimdi acayip bir, acayip politik bir cevap oldu.
Düşüncemizi yo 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 düşüncemizi söylemeden
Çağrılırsa gideriz.
Öğrenmiş politikayı.
söylemeden <laughs> yani biz kendi düşüncelerimizi yani söylemeden ne o tür toplantılarda geri dururuz. Yani bizim asıl şeyimiz ve bununla da çözülmeyeceği düşüncesindeyiz biz. Yani hükümetler, ben sorunlarımızı bilmedikleri için bir de bizden duyduklarında çözecekleri düşüncesinde değilim.
Hı hı.
Farklı düşünceler yani bu, bu yani bugüne kadar yani gerçekten hadi bizi bir kenara bırakalım. Kaç tane hükümet geldi ve denebilir ki yani şu şeyden daha büyük salonu dolduracak kadar dosyalar oluşmuş bu ülkede yaşayan insanlarımızın sorunları noktasında.
Aynen öyle.
Şimdi o anlamıyla ben şunu, şunu söylüyorum. Yani biz kendimiz, yani gerçekten vatandaşımız yani kendileri için politika yapmaya başlamadığı sürece dünyanın neresinde olursa olsun diyorum. Yani hükümetlerin e, kendi temsilcileri, biz kendi temsilcilerimizi hemen burada şunu kastetmiyorum tabii ki. Yani işte şuraya seçilsin, buraya seçilsin değil. O temsilcilerimiz üzerinden hem denetleme temsilcimizi hem de seçebilme hakkına sahip olarak evet, gerektiğinde geriye alabilerek politikayı belirleyebiliriz. Değilse e, siz gidin, yani siz de belki katıldınız dönem dönem o tür toplantılara ya da Fikret Bey dönem dönem katıldı o tür toplantılara. E, yani sonuçta halk yararına dile getirilen taleplerin e, ben önemli bölümünün hayata geçmediği düşüncesindeyim.
Evet, aynen katılıyorum. Aynen katılıyorum. Geliyorlar, dinliyorlar. E, meseleleri ilgili yetkililere aktaracağız. Gerekli dosyaları hazırlayacağız diye gidiyorlar. E, bir daha gelinceye kadar mesele unutuluyor diye düşünüyorum. Tecrübelerle sabit bunlar. Dolayısıyla biz kendimize dönersek burada, mesela Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da neyse, e, çoğunluk toplumuyla beraber e, problemlerin birçoğunu aşabileceğimizi düşünüyorum. Ben evet. o kanaattayım. E, Fikret Bey, e, siz iyi sabrettiniz ama.
Öyle mi?
Acayip.
Estağfurullah demem.
<laughs> Evet. Şimdi <clears throat> Hüseyin Bey e, konuşmasının arasında çok önemli bir şey söyledi. Sizin de mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Almanya bilhassa iki bin birden sonra kendi İslam'ını oluşturma. Evet. Şimdi isterseniz o makasa geçelim. Ee, Almanya İslam Konferansı, işte Almanya Milli Uyum Konferansı, isimler de çok önemli. Önüne milliyi de koyuyor. Çok ilginç. Yani o isimde, o etkinlikte bizi milli olarak görüyor. Ama normal bireylik, vatandaşlık hakkında işte farklı muamele, dışlamacılık, ötekileştirme işlerinde o, o olayı körükleyen malzemeleri piyasaya yaymaya devam ediyor. Böyle bir sıkıntısı da var mevcut politikalar. Şimdi e, soruyu netleştiriyorum. Almanya bu tür mesela İslam konferansı ile ilgili yeni e, şey şu, yeni İçişleri Bakanımız, Federal İçişleri Bakanımız de Maizière diyor ki ben e, işte bunu şimdiki gibi değil, haliyle değil, daha böyle net hale getireceğim.
Evet.
E, işte İslami e, hizmet veren teşkilatların temsilcileriyle bir araya geleceğim. Ama bakıyorum ki öbür taraftan e, yani İslami hizmetlerle hiçbir uzaktan yakına alakası olmayan, alakayı çay demleyen, hatta zaman zaman kendi açıklamalarıyla benim bir yanımda İncil, bir yanımda işte e, Kur'an-ı Kerim var, işte ben rakımı da içerim, biramı da içerim e, falan diyen e, A, A, Almanya'daki en büyük Türk Kenan Bey, Almanya Türk toplumu. Tabii yani cevap hakkı doğabilir, bence mahsuru yok. E, cevap <laughs> hakkı bakidir. E, onun da yanlarına alaraktan. E, tabii onların bütün kurumların maaşlarını da veren Almanya'dır. Onu da söylemek lazım. Bunu kıskandığım için falan söylemiyorum. E, artık bireyler katılmayacaklarmış. Ha, bir de Almanya Türk toplumu kimi temsil ediyor tartışmasını biz niye yapamıyoruz Almanya'da? Hakikaten kimi temsil ediyor? En son Türkiye'ye giderken yaptığı bir açıklama var Kenan Kolat Bey'in. Diyor ki ben işte e, Almanya'da <clears throat> seksen bin kişiyi temsil ettiğini söylüyor. yüz elliye yakın yerde derneği olduğunu söylüyor. Şimdi e, Almanya'yı bilen bir insan olarak söylüyorum. Ya ben Almanya'da yaşamıyorum veyahut da Kenan Bey sayı saymasını bilmiyor.
Ben soruyu anlayabil, anlayabilmiş değilim yani.
Almanya, evet işte
Şimdi e, tam manasıyla yorumu da beraberinde yaptım zaten.
öyle yapıyorum zaten biliyorsunlar.
<laughs>
Almanya kendi İslam'ına mı oluşturuyor? Bu İslam konferansı eksenli.
Şimdi öncelikle e, anladım.
E, bizi yani bu mesela Almanya'daki İslam Teşkilatlar Konseyi var.
Anladım.
Bu K R M dediğimiz kısa adı. Kendi arasında bir zoraki evlilik bu.
Evet.
Oradaki gruplar hepsi birbiriyle kamuoyunun önünde bir resim, resim veriyor. Berabermişler gibi. Evet. Düşünce bazında fizikiymiş gibi. Tamam mı? Ya Türkiye'den gelen ziyaretlerde onların karşısına böyle ekip olarak çıkıyorlar. Ama burada yaptıkları faaliyetlere baktığınız zaman bir tüzüğü bile olmayan, olamayan ve bundan sonra da olamayacağı benzeyen.
Şimdi orada bir şey e, ön yargıya girmemek lazım. Yalnız daha öncesinden e, toplam konuştuklarımızdan kısa bir iki cümle söyleyeyim. Oradan oraya geçeceğim. Zaten konu da birbirine bağlı. Hı. Birincisi e, bütün olayları e, ekonomik çıkarlarla, devletlerin çıkarlarıyla izah etmek noktasında zaman zaman Hüseyin Bey'le e, bu konuda farklı düşündüğümüz oluyor. Sosyal olayları tek bir noktaya derc etmemek lazım. Sosyal olayların değişik etkenleri vardır. Ve şimdi e, sorduğumuz soru da bunu gösteriyor zaten. Mesela neden o iki bin on bire kadar İslam'la ilgili Almanya gündemine bir şey almazken Hüseyin Bey'in söylediği, bundan sonra almak zorunda kaldı. Demek ki kimlik de toplum sosyal olaylarda önemli bir rol oynuyor. E, bunun üzerinden olaya bakmak lazım. Bir de e, güç ve hak ilişkisine dikkat etmek lazım. Haklı olmak yetmiyor. Eğer güçlü değilseniz hakkınızı almak konusunda kimse size, oraya geleceğim.
İşte güç, güçlü olmak için K R M kurduk.
Güçlü olmak için de teşkilatlı olmanız gerekiyor. Teşkilatlı toplum oluşturmanız gerekiyor. Teşkilatlı toplum oluşturma noktasında bizim e, yeni değil, her e, toplantı şeyde televizyona çıktığımızda da e, teşkilatlarımızda da dile getirdiğimiz bir konu var. Türk toplumunun belli sıkıntıları var. Türk toplumu Kendisini de ilgilendiren ortak konularda bir arada ortak çalışmalar yapıp diğer konulardaki ayrılıklarına saygı duyabilen bir anlayışa henüz gelebilmiş değil. Yani her ne kadar e, adları S T K da olsa sivil kitle örgütü gerçek manada sivil kitle örgütü oluşturabilmiş değiliz. K R M oluşurken e, bu noktadaki ızdıraplarımızdan dolayı uzun yıllar buradaki İslam'ı temsil etmek açısından belli bir çatı oluşturma gayretlerimiz netice vermeyince en azından tüzüksüz belli konularda çalışma yapabilecek bir ortaklık başlatalım. İleride bu inşallah bir kurumsallaşmaya doğru gider düşüncesiyle başlatmıştık K R M'i, hatırlarsanız o yılları.
Evet.
E, K R M'in oluşmasındaki e, fikirden oluşma noktasına kadar emeği geçen bir insan olarak içinde olduğum için en son kurulma aşamasında, yani olayın kamuoyuna duyurulması noktasında çok şık bir golla e, bir sivil kitle örgütünün öne geçip sanki onu kendisi oluşturuyormuş ve kendi etrafında toplanıyormuş gibi bir pozisyonla basına yansıttığını beraber yaşadık.
Evet.
Bu tür olaylarda maalesef e, tıpkı futbolda olduğu gibi, sorun alacağım, futbolda olduğu gibi bir e, sahada oyununu oynayan futbolcu var, bir de tribünlere oynayan futbolcu var. Bizim toplumumuzda e, sivil kitle örgütlerinin bir kısmının tribüne oynadığını yıllardan beri biliyoruz.
Hı hı.
Burada temel sıkıntı sivil kitle örgütünün ne olduğunu anlamamamızdan kaynaklanıyor. Buraya girdiğimiz zaman da çok derine girmemiz gerekiyor. Avrupa derebeylikten demokrasiye uzun bir süreçte haklarını koruyan kitle örgütlerini oluşturarak, yani yukarıdan kurulma sivil kitle örgütleri değil, alttan oluşturulan sivil kitle örgütlerinin menfaat mücadelelerinden bir denge kurarak demokrasiye geçti. Hı hı. Türkiye ise demokrasiyi şark toplumu olmasa bile yukarıdan aldığı için Türkiye'de de, e, sivil kitle örgütlerinin Cumhuriyet tarihinden itibaren ziraat odalarından tutunuz mimarlar odasına kadar tamamını devlet tarafından kurulduğunu görürsünüz ve devlet tarafından kurulan kurumlar sivil kitle örgütü değildirler. Memur zihniyetli insanların idare ettiği bir kurum sivil kitle örgütü değildir. Aynı hastalığı Avrupa'da teşkilatlanırken de yaşadık. Ee, Avrupa'da teşkilatlanırken başlangıçta tamamen insanların kendi inisiyatifleriyle oluşturdukları teşkilatlar, her ne kadar Türkiye'deki siyasi akımın buraya uzantısı şeklinde olsa bile buradaki insanların gönüllü olarak oluşturdukları teşkilatlar belli bir süre sonra Türkiye'yi idare edenleri rahatsız etti. Ve Türkiye'yi idare edenler bu rahatsızlık nedeniyle yine burada da Türkiye tipi kendi kontrollerinde sivil bir yapılanmaya girme mecburiyeti hissettiler. O yılları hatırlarsanız bu işlerin nasıl oluşturulduğunu, nasıl kurulduğunu bilirsiniz. Yani bu noktada işte şu anda hala sıkıntı yaşanıyor. Mesela A K P'nin Berlin'de yaptığı toplantıda, Sayın Başbakan'ın Berlin'de yaptığı toplantıdaki sivil kitle örgütlerini saydınız. Kanarya Sevenler Cemiyeti dahil hepsi vardı ama sivil kitle örgütünün hiçbiri yoktu dediniz.
Milli görüş hariç.
Yani işte o manada söylüyorum. Diğerleri yoktu dediniz. Var olsa ne yazardı? Bu da bir başka bir hadise. Mesela dünyanın başka bir ülkesinde Türkiye bir kanun çıkarmış, siyasi partiler yurt dışında şube açabilirler diye.
Evet.
Ve A K P burada kendi şubelerini açma hakkına sahiptir. C H P'nin sahip olduğu gibi. Burada buyurun.
Aynı aynı girişimi sadece bilgi noktasında söylüyorum. Malumat furuşluk olarak şey yapmayın. Ee, Hristiyan Demokrat Parti'nin e, göçmen asıllı bir delikanlısı şu anda Avrupa Birliği ülkelerinde Hristiyan e, Demokrat Partisi C D U'nun, yani Avrupa Birliği sınırı içinde.
Teşkilatlanmasını sağlamaya çalışıyor. Yani bunu aynı şekilde şeyin e, Hollanda'daki ırkçı partinin diğer ırkçı partilerle birlikte ortak çalışma yapma üzerine çalışmalar yaptığını da biliyoruz.
Evet. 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 Aynen öyle.
Zaten Avrupa Birliği bir devlete doğru gittiğine göre bu da gayet normal. Benim söylemek istediğim, Türkiye'nin e, Avrupa ülkelerinde, e, vatandaşlarımızın bulunduğu ülkelerde oyda kullanılacağı için kendi partisinin teşkilatlarını açmasının kınanan bir tarafı yoktur. A K P gelir kendi şubelerini açar, C H P gelir kendi şubelerini açar, M H P gelir kendi şubelerini açar. Burada problem nedir? Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın gelerek bir siyasi partinin buradaki şubesini açması. O gün biz karşı çıkmıştık orada U E T T'nin açılış şekline. Yani burada U E T T'nin kuruluşuna karşı değiliz. A K P'nin buradaki uzantısı bir e, teşkilat kurulabilir. Ama bu sivil kitle örgütü değildir. Bu bir siyasi partinin buradaki şubesidir.
Öyle demeyin, çok acayip ciddi eleştiri alırsınız. Ha, buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Olabilir yani ben e,
Vakit itibariyle reklama gitmem lazım. Aksi halde benim baş kameramanım Azer ve yönetmenim Oktay e, beni yayından alabilirler.
emeği geçenlere saygımız vardır.
<laughs> Evet.
Onlar nasıl münasip görüyorlarsa o şekilde devam.
Değerli Kanal Avrupa izleyicileri, programımızın kaldığı yerden üçüncü turda devam edeceğiz. Ve üçüncü tur biraz daha hareketli, biraz daha fırtınalı olacak inşallah. Kısa bir reklam arası, bizden ayrılmayın.